Allah Filistinli kardeşlerimize yardım eylesin. Hala son gayretle mücadele ediyorlar. Ben hep anlatıyorum size burada, biliyorsunuz. Burada da konferanslarımda da her zaman mesele Filistin değil, mesele Gazze değil, mesele hemen yanı başındaki Lübnan değil, falan değil filan değil. Mesele neresi? Türkiye. Türkiye'nin de nereye kadar? Kayseri'ye kadar. Asıl mesele bu. Adamların hayali bu, haritaları bu. Filistin'de İsrailli teröristler duvarlara bu resimleri asıyorlar, haritaları asıyorlar. Artık meşhur. Açın bakın. Arz-ı Mev'ud denilen bir mesele var ya, vaat edilen topraklar derler. Asıl mesele bu. Çok güzel bir tanım yapıldı bu hafta Hamas'a. Ne dediler? Anadolu'yu koruyan ileri bir karakol görevi görüyor şu an Filistinli kardeşlerimiz. O yüzden biz onlara dua etmekle mükellefiz. Yani o virajı atlayabilirse melun Yahudi, ki atlayacak yani, sanmayın burada kalacak. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam anlattı. Bu iş Amik Ovası'na kadar gelecek. Zaten geldi de yani. Geldi de yani. Siz uyumuyorsunuz inşallah değil mi yani? 10 yıldır orada bizim Türk askeri, Türk polisi, özel harekatı, MİT'i boşuna dolaşmıyorlar yani orada değil mi? 40 kilometre gittik, sınırımızı iktirdik. Neden iktirdik? Toprağımıza bir şey sıçramasın diye. Hamas da bugün efendime söyleyeyim Filistinli kardeşlerimiz de Anadolu'yu burayı koruyan ileri bir karakol görevi görüyor. Bu zaten hep böyleydi. Osmanlı da orayı bir ileri karakol görevinde tutardı. Ordumuz vardı orada bizim, ordumuz. İnşallah bunları anlatacağız. Yeni bir programa başlıyoruz. Onları orada anlatacağım size. Allah onlara yardım eylesin. Şimdi hep niye kızıyoruz biz? İçimizdekilere kızıyoruz. Ya İsrailliler melun zaten. Kur'an'da sabit melun. Melun, lanetlenmiş. Onlar cehennemde uğrayacakları azabın istikakını kazanıyorlar şu an. Efendim bebekler ölüyor, kadınlar ölüyor. Ya onların hepsi cennete gidiyor direkt. Böyle transit. Sorgu yok, sual yok. Allah onları böyle cennete bir kapı açtı Allah Filistin'de. Peki bu kadar zulüm, istikak kazanıyorlar. Hep anlatıyorum. Allah'ın onlara vaat ettiği azabı kazanıyorlar. Şiddetli bir azap. Ahirette göreceksiniz ya. Hayat buradan ibaret değil. Ben içimizdekilere daha çok kızıyorum. Bizdenmiş gibi görünenlere. Hep anlatmıyor muyum? Tekrarla bunları, cümleleri kuruyorum ki uyanık olun diye. İçimizdekilere ne diyor? Hamas diyor saldırmasaydı Filistinliler bu olmazdı. Kardeşim adam toprağını kurtarmak istiyor. İşgal ettiğin, zulüm ettiğin toprağını kurtarmak istiyor adam. Efendim Filistinliler saldırmasaydı böyle olmazdı. Ya ne biçim bir zihniyet bu? Adamın toprağını işgal etmiş adam.
1900'lerin başından beri, 1890'dan beri elimizde vesikalar var. İşgal etmiş adam, mücadele ediyor. Kurtarayım diye sıkıştırmışlar. Efendim niye yaptı bunu Filistinliler? Ya az bile yapıyorlar, Allah güçlerini arttırsın. Şunu bilin, Türkiye de tüm gayretiyle bu işin içinde. Artık bunu görün. Bu fitnelere, yalanlara inanmayın. Anlatılacak şey var, anlatılmayacak şey var. Ben size burada aylar önce anlattım. Büyük devletler davul zurnayla iş yapmaz. Onlar işte İran gibi küçük devletlerin işi. Bak füze atacağım yarın akşama diyor. Öyle olmaz o iş. O şaka o. Şaka o. Büyük devletler sessiz sedasız işini halleder. En son mücahitler de sana teşekkür eder zaten. Allah güçlerini, kuvvetlerini arttırsın. O Hamas'a terörist diyenler, Filistinlilere terörist diyenler, eğer Filistinliler saldırmasaydı İsrail bunu yapmazdı diyenler, bilin ki bir gün İsrail bu topraklara saldırabilirse Türkiye'yi suçlayacaklar. Türkiye yanlış politika yaptı da o yüzden İsrail saldırdı diyecekler. Aynı adamlar, Filistinlilere terörist diyenler, Hamas'a terörist diyenler bunu söyleyecek yarın. Allah o günleri göstermesin bu topraklara. Ama bir gün İsrail bu topraklara saldırmayı başarırsa içimizdeki o kriptolar, sebataycılar, dönmeler, Yahudi uşakları, paralı uşaklar, kiralıklar diyecekler ki Türkiye kaşındı da ondan yaptı İsrail diyecekler. Nereden biliyorsun? Çünkü 15 Temmuz akşamı kanlı darbe girişiminde de aynı adamlar, Hamas'a terörist diyenler o 260 tane şehidimize tiyatro dediler. Aynı adamlar. Bunlar onlar. Yarın bu topraklara biri saldırırsa bu adamlar onları değil bizi suçlayacaklar. Vatanımızı niye koruyoruz diye. Ya diyor bunlar niye böyle yapıyor? Ya bunlar bu vatanın tohumu değil ki. Bunlar sonradan bu topraklara serpiştirilmiş, büyümüş ama kök salamamışlar elhamdülillah. Bir gün gelecek hasat budama zamanı, hasat zamanı olur ya tarlada. Hasat zamanı gelecek, devlet bunların gerçek yüzünü ortaya çıkartacak. Böyle sakallısının da, efendim böyle elinde kadehli olanın da gerçek kimlikleri ifşa olacak Allah'ın izniyle. Allah o günleri bize göstersin. Bu vatanın gerçek hürriyetine, gerçek hüviyetine kavuştuğu günü bize göstersin.